Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldin. Bugünkü videomuzda Hatay-Fenerbahçe maçının değerlendirmesi için bir aradayız. Uzun bir aradan sonra Fenerbahçe taraftarı rahat bir maç izledi desek yeridir. Zaman zaman yine maç içerisinde taraftarın heyecanını yükselten anlar oldu. Bu heyecan rakip kaleye gidildiği an değil, Fenerbahçe kalesinde verilen pozisyonlarla oldu. Ama neticede hani biraz daha rahattı taraftar grubu. Özellikle Fenerbahçe son maçlarında ilk yarıları çöpe atarak oynuyordu. Özellikle ilk yarılarda hiçbir varlık gösteremeyen Fenerbahçe bu maça sanki Ankaragücü maçından çıkardığı derslerle beraber önde başlayarak, önde oynayarak başladı. Hatayspor da malum küme düşme potasında olduğu için yaşadıkları bir takım zorluklar var. Bu da onları psikolojik olarak tedirgin etmişti Fenerbahçe karşısındaki oyunlarını ortaya sergileyememelerinden kaynaklı. Şimdi Fenerbahçe maçı tabii hemen Szymański'nin bulduğu bir pozisyonla başladı. Akabininde derken Fenerbahçe sol kanattan zorladı. Osayi ile ilk devrenin bitimine doğru Cengiz de attı. Cengiz Ankaragücü maçında daha kolay pozisyonda atamadığını Hatay maçında attı. Yani Cengiz'in formsuzluğu çok iyi değil Cengiz açısından. Çünkü bir an önce o üzerinden o olumsuzlukları atmak zorunda. Tekrar o eski alışılagelmiş Cengiz durumuna dönmeli. Yoksa bu form durumuyla yani İrfan Can sakatlıktan döndüğü an tekrar formayı alır vermez yani. Şimdi Fenerbahçe'nin oyun genel anlamında baktığımız zaman lig için tatmin edici ama oynayacağı Union Saint Gilloise UEFA Konferans Ligi eleme maçı için yeterli değil bence. Çünkü belki pozisyon vermedi ama ilk yarı. İkinci yarı özellikle Halil'in kaçırdığı bir pozisyon var. O çok netti. Ayrıca Hatay'la oyuncuların pas isabetlerinde de yani rakip kale önündeki o pas isabetleri, pas tercihlerini yanlış olmasından kaynaklı pozisyonlarda olabilirdi. Yani buradaki bu pozisyonları orada affetmezler. İsmail Hoca'ya şimdiden duyuralım. İsmail Hoca hani baktığımız zaman kadro olarak Krunic yerine Mert Hakan'ı oynatmıştı ekstra olarak. Bir de sakatlıktan dönen Becao'yu oynatmıştı. Şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray'ın burada bir şeyi var, farklılığı var. Şimdi Galatasaray'ın stoperleri hep aynı stoperlerle oynuyor. Ya Sanchez Abdülkerim, ya Sanchez Nelson ya da Nelson Abdülkerim gibi. Ama bu üçünün arasında dönüyor. Fenerbahçe'de ikililer sürekli değişiyor. Ya işte bak Şimdi Çağlar Djiku ile oynadı, Becao ile oynadı, Bonucci ile oynadı, Oosterwolde ile oynadı. Yani Çağlar bazen sabit de kalmayabilir yani. Başka birileri oynar. Dolayısıyla bu stoperler arasındaki uyum ister istemez birbirleri arasındaki o timing, yani zamanlamayı vesaireyi ne yapacaktır? Etkileyecektir. Yani birbirleriyle uyumlarını ne yapıyor? Oluşturmuyor. Yani bekler tamam ama bu sefer orta taraftan su geçirmezlik olmuyor. Mesela Halil'in girdiği pozisyon bir tanesinde Ferdi uzaklaştı, birinde Halil vurdu. Yani ikisinde de stoperler ortalıkta yoktu. Yani arasından geçti Halil. Zaten şimdi yorumcularımız da hemen ben buradan söyleyeyim. Efendim Halil'i niye oynatıyor? Halil zaten bir varlık gösterse Galatasaray'da bir varlık gösterirdi. Volkan Hoca nasıl bu Halil'den bir şey çıkarmaya çalışıyor? Okan Hoca bir şey çıkaramadı. Volkan Hoca ne arıyor Halil'den? Bu Halil bitik vesaire diyor da Halil gezen bir oyuncu. Dolayısıyla Halil hani direkt 9 numara pivot santrfor değil. Gezen bir oyuncu olduğu için rakip defansı karıştırıyor oralara. Sonra oralardan ne yapıyor? Alverler yapıyor. Arkadaşlarına alan açıyor. Yani Halil böyle bir oyuncu. Dümdüz bir santrfor değil. Geziyor. 9.5 gibi örneğin. Yani bizim yorumcularımız da zannediyor ki orada bir santrfor olunca böyle bunların arzu ettiği santrfor nasılsa aslında yazsalar çizseler biz de rahatlasak onlar da rahatlasa bilelim yani nasıl bir santrfor istiyorlar. Mesela Dadaşov girdi. Dadaşov da bir iki bir şey denedi ama olmadı. Yani Hatayspor zaten gücü nispeti bir önceki hafta Trabzonspor'la oynamışlardı. Orada da belli olmuştu yani orada da oyunda ister istemez belli bölüm belli anlarda iyi görünüyordu. Bu maçta da belli bölümlerde belli anlarda iyi göründü. Ondan sonraki alanlarda ise genelde daha zayıf bir görüntü çizdi. Şimdi Fenerbahçe'ye bakarsak şimdi bizde skor alınınca övgüler Allah Allah peşi sıra diziliyor. Yorumcular efendim İsmail Hoca'yı tebrikler, bu oyuncular harika, şöyle olmuşlar, böyle olmuşlar vesaire. Yani bence bu kadar abartıya gerek yok. Perşembe günkü maçta görelim bakalım Fenerbahçe övgüye değer bir oyun oynayabilecek mi? Yani bunları samimi olarak eleştirelim. Biz şimdi bugünden samimi olarak eleştirirsek Perşembe günü olabilecek bir olumsuz sonuçta da yine samimi olarak eleştiririz. Ama doğruyu da alkışlayalım. Yani Fenerbahçe'nin bugünkü oyunu lig açısından doğru bir oyundu. Yani istediği sonucu aldı. Hatta Fenerbahçe şu an 40 maçın üzerinde oyun oynadı. Bak yine bu maçta da özellikle kontra dediğimiz, hızlı hücum dediğimiz varyasyonları yapamadı. Özellikle maçın ikinci yarısının son bölümünde yani o hızlı Geçişleri yapamıyor. Mesela bu Fenerbahçe'nin dezavantajı. Bunu 40 maçtır yapamıyor. Belki bir ya da iki maçta 1-2 gol çıkardı bundan. Onun haricinde yapamadı. Mesela aynı oyuncu, aynı ya da tipteki oyuncular aynı yere doğru koşuyor. Taktik antrenmanlarda ortaya çıkıyor. İşte mesela olmayacak 3 kişinin arasındaki Dzeko'ya pas atıyorlar. İşte Mert Hakan 3 kişinin arasındaki Dzeko'nun önüne yuvarlıyor. Halbuki sağında Tadic boş. Ya da Szymański boş. Anlatabildim mi? Yani bunlar hep taktik antrenmanlar. Hani bu bizim meşhur taktik antrenmanlarımız var. Basına kapalı, efendim seyirciye kapalı, görevlilerden başka kimse giremeyen taktik antrenmanlarda bunlar çalışıyor. Arkadaşlar kontrada böyle yapıyoruz. Sen buraya, sen buraya, sen buraya koşuyorsun. Topu aldığın zaman sen müsaitse buraya, birinci alternatif bu. Müsait değilse ikinci alternatif bu. Ya da üçüncü alternatif bu şeklinde. Ya bir planlama yapılır. Fenerbahçe'de böyle bir planlama yok. Herkes doğaçlama oynuyor. Doğaçlama goller atılıyor. Doğaçlama koşuluyor. Yani şimdi ben bazen bakıyorum işte bir kontra durumunda yuvarlıyor adam. O sırada orada diyelim ki Szymański ile Mert oldu. İkisi bir arada. Mert bırakıyor Szymański'yi. Szymański geri Mert'e veriyor. Mert ne yapacak? Orta mı yapacak? Geri Szymański'ye mi verecek gibi böyle yani çalışılmamış. Aslında çalışılsa buradan çok bir şey çıkarılabilecek. Pozisyon çıkarılabilecek. Hatta gol çıkarılabilecek yerlerde bile ne yapıyor? İster istemez Fenerbahçe yararlanamıyor. Bunlar da İsmail Hoca'nın o analizci ekibi, taktik kuran ekibi görmüyor mu? Yani stadın tepesinde izleyen adam da, orada tablette izleyen adam da, bu maç sonu bu maçı bir daha hep beraber izleyen teknik ekip de görmüyor mu? Ben anlam veriyorum. Ya da görüyorsa niye bunlara dair bir çözüm üretemiyor? Bak misal oynayacağı Perşembe günü Konferans Ligi maçında da belki ihtiyaç olacak. Deplasmanda oynuyorsun. Bir kontra pozisyon yakalayacaksın maçın içinde. Bir ya da iki tane yakalayacaksın. Bunların en az birini, hatta yapabiliyorsan ikisini gol yapsan fena mı olur yani? Biz mi öyle bir hazırlığımız yok. Yani biz doğaçlama bekleyeceğiz. Orada bir kontra olacak vesaire vesaire yani. İşte bizim durumumuz biraz bunu anlatıyor. Aslında hani bu takım daha iyi şeyler yapabilir. Şimdi Fenerbahçe kupanın favorisiydi. Hani kupanın bir ucundan tutmuştu. Spor yazarlarımız öyle diyordu. Şimdi Saint-Gilloise'yi övüyorlar. Diyorlar ki efendim kendi liginde lider, kendi ziraat kupalarında finale çıktı. Şöyle takım, böyle takım, bir tane oyuncu söyle desen vallahi söyleyemiyorlar. Yani orada oynayan bir oyuncuyu kimse telaffuz edemiyor ama o rakip takıma da övgüler diziyorlar. Gerek yok hiçbir takıma övgü dizmeye. Herkes kendi olağan ölçüsünde olsun. Olağan gücünde olsun. Fenerbahçe'de oradan umarım başarılı bir sonuç alır. Yani Fenerbahçe gücü Özellikleri fazla olan bir takım. Ama iş bunları kullanabilmekte. Hani o etkiyi gösterebilmekte. Umarım Perşembe günkü maçta da bu etkiyi gösterir. Bugünkü maçı da Fenerbahçe rahat kazandı. 3 puan aldı. Yarınki derbiyi bekleyecek. Bakalım bu derbi nasıl sonuçlanacak? Sıralama değişecek mi? Hep beraber göreceğiz. Evet sevgili dostlar, bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi seyirler.